Hepinize tekrardan yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ne zamandır video atmıyorum. Hatta bayağı oldu. Bir 2-3 ay falan olmuştur arkadaşlar. Yeni yemler sipariş ettim. Onlar geldi. Topluca gelmedi tabi. Tek bir pakette geldi. Şimdi onların kargosunu açacağız. Yani tek bir pakette bir tane ürün var. Şimdi gelin hep birlikte onun açalım. Şimdi açılışa bir dakika. Açılışa yani yemimizi açmadan önce size bir tane el yapımı jig göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Tırnak çakısından yaptım. Tırnak makasından, çakısı değil. Şuralarından kırdım. Bir tane klips geçirdim. Altına da iki tane şey taktım. Delikli kanca taktım. Güzel duruyor. Hatta bunun modifiyeli yaptığım da vardı şu şekilde. Bu şekilde bantlamışım, şu şekilde bantlar satılıyor. Onlar da yapmıştım. Bir bu var. Bir de ilk yaptığım var böyle. Şu şekilde. Böyle. Sakızla çiğniyorum bu arada. Özür dilerim o konuda. Bu şekilde normalde gerçek görünüşü. Bildiğimiz tırnak çakısı. Şimdi de kargomuza geçelim. Evet. Burada Aras kargo. Buradan falan böyle iyice paketledim. Burayı göstermeyeceğim. Orada bilgiler var. Pardon, bu tarafı göstermeyeceğim. Açalım. Kesinlikle daha önce hiç açmadım. Bana güvenebilirsiniz. Tam şaka açtım. Çünkü ürünü kontrol etmem gerekiyordu. <coughs> Pardon. Bir dakika, bir şey daha vardı. Şuradan. Tamam, neyse alamadım. Yine birlikte bunu açalım. Cidden çok güzel paketlemişler şu şekilde. Ben bunları saklıyorum arkadaşlar. İyi oluyor. Açalım da benim makas nerede kaldı ya? Bir makasımı alıp hemen geleyim. Tamam, düşme. Her balıkçının da bulunması gereken bir makas. Evet, şuradan açalım. Ben bunu açtığım için yeniden bu şekilde paketledim. Böyle güzel dursun diye. Artık nasıl bir kez daha şey yapmışsam açamayacak duruma getirmişim paketimi. Şöyle atalım şuraya. Evet. Bana gelmesi arkadaşlar bir gün sürdü. Şimdi zaten açacağım. Hangi marka olduğunu falan da söyleyeceğim. Nereden aldığımı da söyleyeceğim.
Şöyle. Ya Deniz nasıl paketlemişsin ya? Bu videoyu da bu arada akşam atmayacağım. Şu an akşam hava. Aslında nasıl göstereyim bilmiyorum ama bayağı akşam. Işıkla falan kullanıyorum şu an o yüzden. Evet. Bayağı iyi paketlemişim. Şöyle koyalım. Bu arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben bu jiglerimi şu şekilde jiglerimi şöyle bir tane kutuda saklıyorum. Şöyle. Hepsini atıyorum böyle. Bu arada şundan da bahsedeyim. Yeni balıkçı makasımız. Onu da göstereyim. Bu şekilde gergin olmayan misinaları 2 dakikada kesiyor. 10 kilo şekerli bir misina. Gördüğünüz gibi. Evet. Açalım. Bu şekilde ama o kadar da fazla. Bunun adını unuttum. Şöyle şey oluyor ya bunlar. Şöyle ses çıkıyor. Çok seviyorum ben bunları. İçindekiler dağıldı herhalde. Tamam şaka yapıyorum. Hepsi o kadar da küçük malzemeler değil. Evet. Şaka patım yani. Ben buna çatapat diyorum arkadaşlar. Güzel. Arkada bu arada drone'um da var. Görüyorsunuz. Kor bir drone. Ama bataryası şişti. Hoppa. Hop. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bunun sitede gerçek adı üçlü turna seti. Ama burada kaşık tabi var. Şu şekilde bir kutuda size geliyor. Normalde sadece şuradaki size 3 şeyi gösteriyor. Kaşığı gösteriyor. Yanında bir tane de çıngırak hediye ediyor. <clears throat> Ben çıngırak biraz karıştırdım arkadaşlar. Çok bilgim yok ama herhalde bütün hepsi 30 gramlık kaşıklar. Şimdi geçelim. Burada da Hulkfish diye bir şey yazıyor. Şimdi evet. Bunu nereden aldım? Bunu N11'den aldım. Kaç lira olduğunu tam hatırlamıyorum. Sonra ama bunun gerçek yerinden aldığım, yani gerçek sitesinden bulduğum adı da balıkzokası.com. Ona giriyorsunuz arkadaşlar. Üçlü turna set yazıyorsunuz. Bunun tekli satılanları da var. Çıngıraklı diyelim. Tekli bir de üçlü var burada. Güzel. Askı aparatlı şu şekilde.
Açılıyor. Ben bu olayı çok seviyorum. İlk defa buradan bir alışveriş yaptım. Şimdi evet, şu şekilde görünüyor. İlk önce şu bölümünden başlamak istiyorum. Şu bölümünden başlamak istiyorum. Size burada şöyle bir şey veriyor arkadaşlar. Direkt ortasından başlayalım. İlla bunu kaşık seti olarak kullanmanıza gerek yok diyorlar. Bence öyle. Bunu fırı döndü yapabilirsiniz. LRF'ler için küçük yemler böyle yapabilirsiniz diye size şöyle ayırmak için bakın. Şuradakiler gibi şeyler veriyorlar. Ben bunu aldım. Bunun yanında bir de şeker gelmişti. Bir an öyle gördüm onu da. Tabii yiyemedim. Sonra size yanında şunları veriyorlar. Bunları tabii size göstermiyorlar. Şu şekilde size fır döndülü klips veriyorlar. Tabii bunu sizi şeyde göstermiyorlar. Kutuyu da daha iyi göstermiyorlar. Ama kutu da geliyor. Videoları da var. Hazırtakım.com, hazırtakım.com YouTube adresinden de izleyebilirsiniz. Açıklamaya da bırakırım videonun adını. Şu şekilde de başka fır döndüler geliyor. Gerçekten güzel. Benim tek sevmediğim arkadaşlar şu şekilde klipsleri hiç sevmiyorum. Niye bilmiyorum ama suda çabuk bozuluyor. Ama bunlar belki daha sağlam. O inceler gibi değil. Bende o inceler var mı? Şu an yanımda yok. Evet. Bu sene çünkü bu sene arkadaşlar kaşığa biraz önem vereceğiz. Yani yoğunluk göstereceğiz. Neden derseniz silikonları kapalı havalarda biraz daha zor kullanıyoruz. Çok ağır olmadığı sürece atamıyorum. Şimdi gelin kaşıklarımıza bakalım. Burada güzel parlak bir kaşığımız var. Ben buna armut diyorum ama armut S bükümlü kaşık diyorum. S bükümlü değil ama gene de çok güzel bir kaşık. Burasında yine kuyruk gibi kalp var. Kancaları ayrı bir keskin. Ucunda fır döndü var. Bu şekilde parlak bir kaşık. Görüyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Yandan bakılış biraz S gibi durabilir. Öyle. Herhalde bunların hepsi 30 gramlık. İlk defa 30 gramlık bir şey kullanacağım. Kaşık kullanacağım. Şimdi aralarında 30 gram yazıyor. Herhalde hepsi 30 gram. Çünkü bunda 30 gram yazıyor. Şurada görüyorsunuz. Gene hepsinde fır döndü var. Tek bunun farkı arkadaşlar şu. Böyle bir yerlere takılmasını engelliyor. Bunu böyle koyuyorsunuz. Bir yerlerine takıyorsunuz. Örnek verecek bir şeyim yok ki burada benim. Yani şöyle göstereyim bakalım. Burası atıyorum bir dip. Böyle bakın takılmıyor. Hiçbir şekilde. Biraz alıyor. Sonra tıkıyor. Bunu da çok seviyorum. Bu da yine ama bu belki daha bundan, şu belki daha bundan kalın.
Bu da yine aynı şekilde S. Bunda da şöyle balık yüzgeçlerinde şeyler var. Arkadaşlar buraya da gelirsek ev sevdiğim yem. Bu kaşık. Bunun başka hiçbir farkı yok bu şekilde. Arkadaşlar ama bu çok güzel parıldıyor böyle bakın. Nasıl göstereyim şöyle tam ışığa tutarak. Yok. Bilmiyorum ama çok güzel parıldıyor. Şu şekilde. Yok, görünmüyor. Böyle hepsinde bu arada şey veriyorlar. Bunu böyle koyalım. Ve kapatalım. Arkadaşlar videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir kutu. Ha, çıngırağı da göstereyim. Benimki dediğim gibi karışmış. Şu şekilde bilyalı böyle ses çıkarıyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bunların videosunu izlemek istiyorsanız atacağım. Hem silikonunu hem de kaşığını atacağım. Hadi arkadaşlar görüşürüz.